Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugünkü videomuzda sizlere yeni gelen karakter kuponu nasıl alınır onu göstereceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim.
Hot. Oh, I'ma light the shit up. Light, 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 light the shit up.
Dostlar, videoya geçmeden önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi abone olmayan kullanıcılardan yüzde doksan sekiz virgül beş bir izleme gelmiş bana. Bu çok yüksek bir rakam ve abone olan kullanıcılar sadece yüzde birlik bir kısım. Sizden ricam sadece kanala abone olup bildirimleri açmak ve attığım videolardan sizin de haberdar olmanız dostlar. Hemen kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Like atmayı da unutmayın. Videoya devam edelim. Dostlar, bugün size karakter kuponu nasıl alınır göstereceğim. Ben de daha yeni fark ettim. Dedim hemen videosunu çekeyim, siz de faydalanın. Ee, bit süresi etkinliği bitmeden. Bakın üç yüz seksen beş tane var bende. Size de nasıl alacağınızı göstereceğim. Şimdi biz bir Erangel'e giriş yapalım. Ben size orada nerelere gitmeniz gerektiğini ve bu etkinliğin nerede olduğunu ben size tek tek göstereceğim. Siz de oradan faydalanacaksınız arkadaşlar. Biz bir oyuna giriş yapalım ve orada devam edelim arkadaşlar.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
İlk yerimiz burası dostlar. Bakın şu Georgopol köprüsü var ya şu kısımda. Aynen oradan geldiğiniz zaman, köprüden geldiğiniz zaman direkt soldaki evin önünde duruyor. Buraya geliyorsunuz, buradan kullana basıyorsunuz. Şuradan böyle bir hareketler falan yapacak şimdi. Şimdi bir de başka bir yere geçeyim. Bu haritalardaki hangi bölgelerde var bunları şimdi ekrana yansıtıyorum dostlar. Oradan S S alarak e, yerlerini ezberleyip oradan tek tek bakabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Hemen biz bir ikinci yerimize geçelim. Oradan videoya devam edelim dostlar. İkinci yerimiz ise dostlar hemen Rozhok'taki hangarın yanında oluyor. Buradan tekrardan kullana basalım. Diğer yerlerimiz ise dostlar bildiğim kadarıyla bakın bir, bir adet School'da var. E, Pochinki'de var. Yasnaya'da var. E, Quarry'de var. Military'de var. Bir de sanırım Maita'da vardı şurada. Ve bir de Nova'da vardı dostlar. Birkaç yerde daha vardı şu an aklımda değil. Ee, biz bir de istersen School'a geçiş yapalım. Bakalım School'da neredeymiş. Ben size onun yerini de göstereyim. Lootumuz falan da yok. Silahımız falan da yok. İnşallah adamlar bizi öldürmez.
Hot ignition. Yeah, don't give me facts now.
Dostlar vallahi adam vurmadı. Vurdu lan. Ya adam vurdu. Dostlar ikinci, <laughs> üçüncü yerimizi de gördüğünüz gibi şu hemen School'un bahçesinde. Ön tarafta ve bize şu anda şov yapmaya çalışıyor kendileri. Altın kademede bir bot. <laughs> Neyse. Bir geçiş yapalım lobi. Asıl iş lobide bitiyor çünkü. Bunları aldığınız zaman ekstradan size bir şey vermiyor. Lobiden biz işimizi devam ettireceğiz. Bakın lobiye geçtiğimiz zaman bakın burada bir incele diyor. İncele yazmazsa buradan envantere geliyoruz. Derin mesela size gelmedi. Şuradan e, bu arada galiba her oyunda bir adet alınabiliyormuş. Şu Georgopol'dakini alabilirsiniz veya School'dakini alabilirsiniz. Rozhok'taki de olabilir. Bunlar sizin için en rahat olanlar. School hariç tabi. Su, e, Georgopol'la Rozhok'takini alırsanız ikisinden birini işinize yarar. Neyse buradan kulana basalım. Dostlar bastığımız zaman bizi böyle bir sayfaya atıyor. Buradan sandığı aça basalım. Bakalım bize ne verecek. beş A G verdi. Buradaki hediyeler e, nelerdi bu arada, ben onları... Bakın harita zaten bu, ben size ekrana yansıtmıştım. Tam Georgopol'da var. Bir de burada var. He, tüm yerleri söylemişiz zaten. Bu hediyeler neredeydi? Tekrardan bir bakmaya çalışıyorum da göremedim. Heh, bakın hediyeler bunlar dostlar. Buradan size ünvan verebilir. Ço- çoğu kişi de görmüşsünüz zaten bu ünvanı. Ee, buradan boya alabilirsiniz. Klasik sandık parçacığı alabilirsiniz. Ve en önemlisi karakter kuponu buradan alabilirsiniz. Ben birkaç tane biriktirdim. Ondan sonra video hemen çektim dedim. E, garanti olsun çıkıyor mu diye. Ya ben de bir iki kere falan çıktı. Öyle yaptım ben. Siz de, size de böyle tavsiye ederim. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videonun sonunda bir gameplay koymayı düşünüyorum. İsteyen arkadaşlarım varsa onu da izleyebilirler. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Reloading! The blue team has scored for the first time! No mercy! Clear! Dead! Clear! Expired!
Cover me! Killing spree for the blue team! Expired! Reloading! Clear! Cover me! Enemy down!
Geri çekilin.
Target down! Reloading! Killed!
Great. You're about to win.
Cover me! The red team doesn't have a lot of time left. Clear! Reloading! Killing spree for the blue team! Dead!
Blue team victory.
Down! Cover me!
Hanging from the yard arm.